Kolları çok
Eğlendiriyor beni dedikodularınız. Yüzüme gülüp ardından konuşmalarınız. Ne gözünüz tutar ne de beddualarınız. Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız. Görüyorum her köşe başında taklidimi. Utanmadan bir de soruyor benziyoruz değil mi? Hadi canım hadi öteye hadi bas geri. Takdir etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji.
Arkadaşlar videomuz nasıl oldu? Sence?
Aç.
Açık ki.
Ha arkadaşlar, keyif çatıyorduk biz. Ay bir video da çekelim dedik yani, keyif çatardık.
<laughs>
Çatıyorduk zaten. Bay bay.
Hmm.
Seviyorum arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.